Bağımsız Türkiye Partisi Genel Başkanı Profesör Doktor Haydar Baş, referandumdan sonra yoğunlaşan Güneydoğu'ya özerklik talebi ve eyalet esasına dayanan başkanlık sistemi tartışmalarını değerlendirdi. Haftanın Sohbeti programında soruları cevaplandıran B T P lideri bu gündeme Batı'nın Osmanlı'nın son döneminde uyguladığı böl parçala yönet taktiği çerçevesinde yaklaştı.
Fransız ihtilaliyle dünya imparatorluktan küçük devletlere gitmek gibi bir döneme girmiştir. Çünkü globalizm dünya nimetlerinden istifade edebilmesi için e, karşısında bulunan güçlü bir irade görmek tarafı değil. Ya zayıf, kendini müdafadan aciz, kendi varlığına muhtaç iradeler görmek istiyor. Bu sebeple de dünyayı bir pasta olarak düşünüyor. Bu pastayı ben nasıl daha kolay elde ederim min hesabıyla onu küçük küçük parçalara bölmeye çalışıyor.
Fransız ihtilalinden sonra ortaya çıkan milliyetçilik akımıyla büyük devletler etnik temelde bölünerek küçük devletçikler haline geldi diyen Baş, John Nisbet'in sözlerine dikkat çekti.
Mesela bu fikrin idollerinden John Nisbet denilen adam ne diyor bakınız. Büyük şirketlerin özerk ve küçük ünitelere bölünerek daha iyi çalışabileceklerini görüyoruz. Devam ediyor. Aynı durum, aynı durum ülkeler içinde geçerlidir. Eğer dünyayı tek pazarlı bir dünya haline getireceksek parçaları küçük olmalı diyor. Şimdi açık ve net olarak niyetleri ortada. Yani dünya pazarında kendilerinden başka alıcı olmayacak. Sadece kendileri alıcı olacak.
Bağımsız Türkiye Partisi Genel Başkanı bu değerlendirmeden sonra sözü Güneydoğu'ya özerklik verilsin taleplerine getirdi.
Federatif yapıya geçmenin asıl maksadı o bölgenin kaynaklarını o bölge üzerinde hesabı olanların rahatlıkla eline ala, alabilmesi içindir. Şimdi karşılarında bir devlet var. Türkiye Cumhuriyeti Devleti var. Bu devletin elinden buradaki kaynakları elde etmek mi daha kolaydır? Yoksa orada kurulmuş zayıf ve naif olan bir devletçikten mi oradaki serveti almak daha kolaydır? Elbette ki kendi varlığına muhtaç olan o devletçikten alması daha kolaydır.
Haydar Baş, son günlerde bazı çevrelerce dillendirilen Irak'ın kuzeyindeki Kürt bölgesini Türkiye'ye katma projesiyle ilgili de dikkat çekici bir açıklama yaptı.
Bakın Kuzey Irak'ta da bir sürü Kürt kardeşlerimiz var. Türkiye'de de Güneydoğu'da da bir sürü Kürt kardeşlerimiz var. Bunları birleştireceğiz. Şimdiki hikaye bu. E, coğrafyayı büyüteceğiz.
Kuzey Irak'ta ba, e, Talabani, Barzani senin için efendime söyleyeyim o kadar mücadeleyi verdiler. Vay Türkiye coğrafyasını genişletsin, Türk devleti büyütsün diye. Şu kafaya bak ya. Çocuk kandırıyorlar. Buna kim inanır? Bu bir oyundur. Bu oyunun sonucu o bölgenin kaynaklarını efendime söyleyeyim elde edip ve e, senin varlığını düşünen kimse yoktur. Türkiye parçalamaktır bunun sonucu diyebiliriz efendim.
Türkiye'yi meydana getiren Müslüman etnik grupların Türk kelimesi şemsiyesi altında toplandığını ifade eden B T P lideri şöyle konuştu.
Evet, Türk kelimesi bizim ırki manada sadece kafa taççılıktan vücuda gelen bir kelime değil. Onun için Mustafa Kemal Atatürk ne mutlu Türk'üm diyene, Türk olana demiyor. Ne mutlu Türk'üm diyene. Yani ne mutlu bunun bir başka manası Müslümanım diyenedir. Anlatabildim mi? Şimdi bu kadar geniş bir bakış açısıyla olayın içerisine girdiğimiz zaman federatif yapının bu bölgeye gelmek gelmesi işte sade bir azınlığın Müslüman olarak kabul edilen bir kitlenin ayrı bir kimlikle bir devletçiye bürünmesi şeklinde mütalaa edilir ki o da Türkiye'nin bölünmesi manasına gelir.
Türkiye'de bölgeler bazında bazı sorunlar olduğunu ifade eden Haydar Baş, ancak bunun sorumlusu Türkiye Cumhuriyeti Devleti değil, görevlerini layıkıyla yapmayan siyasilerdir dedi.
Türkiye'de hak mefhumu Cumhuriyet'in kurumuyla, kuruluşuyla beraber tam manasıyla verildi. Ama siyasiler zaman zaman efendim gafletiyle, yanlışlarıyla beraber bunu ihmal ettiler. Onun için ülkenin bir tarafında hizmet olurken diğer tarafında olmadı. Bunu da vatandaşlar haklı olarak devletin kendilerine karşı ortaya koyduğu bir tepki zannettiler. Aslında devletle alakası olmayan bir davranış biçimiydi bunlar. Niye? Siyasetle devlet aynı şeyler değildir. Devlet bir kurumdur, siyaset o kurumu işleten icraat makamıdır.